Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Servet. Bugün beraber Kemer'e gidiyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir festival olacakmış Kemer'de. Bayağı da bir yoğun. Her petrolde en az elli motorcu gördük. Bir iki petrol durduk hava basmak için. Bedirhan var, Ebrar var. Bir tane C B R iki yüz elli R, bir tane Dominar D dört yüz. Şu an bende de Dominar D iki yüz elli var. Onur'un motoru arkadaşlar. Onur askere gittiği için motoru bana emanet etti. Benim motor da biliyorsunuz boyada. Çok güzel oluyor boyası. Şu an verniğinin kurumasını bekliyoruz. Güzel bir iş çıksın diye acele etmeden sakin sakin yapıyoruz. Şimdi beraber yola gideceğiz. Bekliyorum diğerlerini. Arkadaşlar yola başladık. İnanılmaz yoğun bir trafik var. Bir sürü motorcu var. Çok sıcak, çok güzel bir hava var. Bu arada iki yüz elli C C motorla... Oho, dakika bir gol bir. iki yüz elli C C motorla yola gitmek de çok çok keyifli. En azından yürü dedim mi yürüyor yani. yüz yirmi beş gibi değil.
Halal olsun dayı oğlu.
Saldılar motorları ha. <laughs> Abi C B R da iyi yürüyor bu arada ya. Baksana. <laughs> Yok oldular abi. <laughs> Ya hep aynısı oluyor bak. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Benim bence C C ile bir alakası yok. Ben basmaya korkuyorum ya. Ama iki yüz elli C C ile yola gitmek gerçekten çok keyifliymiş. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi yüz yirmi beş C C sürüyorum ya. Ulan gaza basınca gitmiyor motor. Kendini böyle öne atmıyor. Ben de o yüzden mesela sollamalara falan çıkmıyorum. Veya böyle aralara girmemeye dikkat ediyorum. Çünkü arada kalırım yani hızlı gidemezsem. Ben şimdi iki yüz elliye geçince şöyle yapıyorum, tak diye atıyor kendini. Ya hak diyor.
Ya hak.
Giriyor çıkıyor. Oo, kaza mı olmuş lan? Evet, kaza olmuş. Kötü kaza olmuş. Alana giriş yaptık galiba arkadaşlar. Uh. Evet, teşekkürler. Bunu nereye koyacağız lan? Elimde kaldı çekiliş bileti. Oo, çok kalabalık lan. Onu. Gay. Oğlum.
L G B T'li, L G B T, gaylerin sayısına bak. Herkes gay olmuş.
Şu salak kağıt yüzünden iki kere istop ettirdik motoru. Heh.
At yalanını s**imin ananı. Namık Kemal.
Oo. Bayağı güzel bir alan. Nereye kocan? Nereye gittin ya? Çok gittin. Ya sen zaten niye buraya gittin ki? Git bari bari sona gidelim. Geldik buraya kadar. Oğlum keşke şort alsaydık.
Oğlum adam Tarzan olmuş lan.
Ohoho.
Kardeşim ne yapıyorsun abi?
Selamünaleyküm reis, ne yapıyorsun ya?
Kardeşim sana ne olmuş böyle ya?
Baba sana ne olmuş baba?
Oy reisim ya.
Eee.
Ekipmanları Kadir'in arabasına koyduk. Yavaştan gezintiye başlıyoruz. Size de göstereceğim. Şöyle bir D J koymuşlar. Yani kimse muhabbet edemiyor. Herkes birbirine bağırıyor. GoPro var. Bravo bir stand açmış. Şurada K N Master var. Sanki bedava dağıtıyor. Herkes orada. Tayfun Motor'la e, Putoline var burada. Rock and Ride'ın kendi standı. Ondan sonra burada bir ekipman satan biri var galiba. G L R Garaj. Akis. Karayol. Karayolu Uğur abi. Motosiklet kulüpleri var köşede. Mert Orzum. K T M. Kawasaki, Royal Enfield Triumph. Aa bak şu çok güzelmiş. Tam benim tarzım ha. Merhabalar. Bu, bu çok güzel. Kanalda da incelemesi var. Müthiş bir motor. Param yetse alırdım.
Servis müdürü olarak geldim. <laughs> Listeyi de getirmemişler patronlar.
Yok, önemli değil, önemli değil.
Tahmini bir şey söyleyebilirim. dört yüz dört yüz elli bandında bunun fiyatı.
dört yüz dört yüz elli.
dört yüz elli C C bu makine.
Ya şöyle üç yüz bin bandına herhalde Hunter mı var sadece?
Hunter var. E, Meteor üç yüz elli diye bir modelimiz var.
Ya şöyle e, ben taksit yaptırmam lazım benim. E, yetmiş bin peşinat, iki yüz bin taksit gibi bir bütçem var. Hani üç yüze kadar zorlarım. O yüzden sıfırı bakıyorum ama sıfırda zor tam o bütçelere. Yo severim klasik de.
Yani şöyle bir postüre sahip olabilsin.
Evet şu anda es, esneme germe hareketleri yapıyoruz ekipçe.
Bunda birçok sebebi var ama anlatmayacağım, ayrıntıya girmeyeceğim. Ee, bunların en büyük nedenlerinden bir tanesi tabii ki gergin trapez bölgesi, yani şu arka omuz kaslarındaki e, gerginlikler.
Yapın bakalım. Boy, boyun ağrıları için sağa sola. Bu arada etkinlik çok sesli arkadaşlar. Hiçbir şekilde kimseyle muhabbet edemiyorsunuz. Yani fuar mantığının dışında böyle parti tadında bir şey yapmışlar ama parti de değil. Sıkıldık, böyle motorları geziyoruz biz de, ne yapalım. Ya orada adam merhaba diyeceğim diyemiyorum. Bangır bangır müzik, oradan biri spor yaptırıyor falan filan. Değişik bir ortam olmuş.
Susturucu yok.
Oy, egzozu gördün mü harbiden?
Katalizör diye bir şey yok.
Egzozu şuradan başlayıp şuraya kadar.
on beş metre egzoz var.
Versene.
on beş ama çok güzel motor ya arkadaşlar. Baksana egzoza falan. Ç- çanta nasıl? Gördün çantayı? Küçük bir alet çantası gibi bir şey var orada. Çok tatlı. Bizim Ercan Hoca'nın herhalde motor bu arada. Şu siyah. Büyük ihtimalle öyle hatırlıyorum. Ve öyle de olmayabilir yani. Oğlum adam kırbaç koymuş lan şeye. <laughs> Fark ettin mi kırbaçı? Şap şup. Abi milletin motoruna tacizdir ha bu o kadar yakından çekmek. Hadi bakalım.
Bunları kullanmazsan söverim videoda görmezsen.
Korkunç tehlikelere rağmen ilerliyorlar. Yaşlılar bunu defalarca yaşadı. Gençler sürüden ayrılmama gereğini biliyorlar.
Vallahi babalar burada.
Yenge izin vermemiş artçı selesine. Mono kapak da gelmiş. Nereden bildiğimi sormayın.
<laughs> Patladı diyorsun ha. Ee, buradan geçemeyiz.
Dünyanın en seri yerini buldum, gel.
Niye çok yüksek sesli bağırdın peki bunu?
Ona seslendim.
Oh be. Şu çok hoşuma gitti. Garip bir şeymiş. Bayağı da geniş ha. Tam böyle kamp yapmalık. Tatlı garip bir şey olmuş. Şu şekilde bir bağlantı yapmışlar arkadaşlar. Şu anda bununla ilgili bir düzenleme, denetleme olmadığı için polis herhangi bir şekilde ceza yazamıyormuş. Bunun fiyatı otuz bin liraymış arkadaşlar. Konuştuk. Merkezi Burdur'daymış. Şunun fiyatı da yirmi bin liraymış. Eğer böyle motosikletle kamp yapma hayaliniz varsa çok güzel bir aparat bence. Motosikletinizin böyle C C C yüz ellinin üstündeyse gayet rahat bir şekilde bunu kullanırsınız. Çünkü biraz ağırlık faktörü devreye giriyor biliyorsunuz. Ön tarafın biraz daha ağır olması iyi olur. Karavan mantığı, çekme karavanda ağırlığı arkaya yüklerseniz savrulma olayınız çok yüksek. bin kişi olmuş şu anda. bin motosiklet varmış alanda. Zaten o otoparkı size göstermiştim. Diğerini de göstermiştim. Ama bini geçmiş şu anda, öyle deniliyor. Belki girip çıkanlar da sayılıyorsa hadi bilemedin dokuz yüz olsun. Yine de çok iyi bir rakam. Ben iki yüz bilemedin üç yüz falan diye düşünmüştüm. iki saattir bilgilendirici eğitim eğitim bir şeyler veriyorlar. Kimse yoktu. dört tane papyonlu kız çıktı. Herkes alanda bak. Görüyorsun değil mi kalabalığı? Bak adamlar tren yaparak geldi alana. Ekip burada. Çok sağlam bir ekip. Beraber izliyoruz. C F Moto bize B A P ve anahtarlık verdi. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Aa güzel lan. Ne yazıyor? Ankara Gücü.
Ne güzel, yanları da güzel. Anam bir bu ne la?
Azimoğlu. Güzelmiş, ben bunu kullanırım. Teşekkürler Azimoğlu.
Azimoğlu motosiklete teşekkür ediyoruz. Bana vermedi ama.
Halat çekme yarışması yapılıyor arkadaşlar.
İşte bu.
Hmm, taktik güzel.
Ne istiyorsun? Amcası şu paşama bir kahve verin.
Hadi be. <laughs>
Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama olmuyor. Olmuyor.
Evet arkadaşlar, etkinliğimiz bitti ama saat şu an neredeyse yediye geliyor arkadaşlar. Çok yorulduk. Güneşin altında çok sıkıldık. Zaten çok fazla da stand yoktu açıkçası yani. Bizi böyle tutup kendine çekecek, çok böyle uzun uzun inceleyeceğimiz standlar yoktu. Zaten neler vardı? Kawasaki, Triumph, ondan sonra e, bu arada geçen Triumph'a Trump dedim diye, Trump dedim diye bir ton laf söylemişsiniz. Ben onu eğlencesine söyledim. Bir de ayrıca siz her markayı okunması gerektiği gibi mi okuyorsunuz yani? Birçok marka var arkadaşlar, Türkçe şekilde okuduğumuz, Türk telaffuzda okuduğumuz. O yüzden eğlencenize bakın yani. Triumph desem ne olur, Trump desem ne olur?
Kawasaki vardı, Royal Enfield vardı. Onun haricinde çok da bir şey yoktu arkadaşlar işin doğrusu. GoPro'nun ufak bir standı vardı. Yani GoPro'nun standı vardı ama ya üç tane falan kamera getirmişler. Ondan sonra ekipman satan bir yer vardı. Ekipman yani çok aşırı fazla ekipman yoktu. Kaan Elektronik iyiydi. K N Master'ın bir sürü ürünü vardı. yüzde onda indirim yapmışlar. O biraz verimliydi açıkçası. Yağdır, ıvırdır zıvırdır böyle işte bakım ekipmanları dağıtıldı. Onlar güzeldi. Çekilişte bayağı bir şey dağıtıldı bu arada. Yani bir en azından bir üç yüz dört yüz kişiye falan herhalde çekilişte bir şey verdiler. İnanılmaz uzun sürdü. Çekiliş zaten bizi bitirdi. Hani buraya kadar geldik bekleyelim bari diye diye. Bir baktık saat altı olmuş, yedi olmuş yani bekleye bekleye. Ya bu tarz etkinliklerin tabii devamını görmek isteriz arkadaşlar. Hoşuma gider benim böyle etkinlikler. Bu etkinlik çok keyifliydi, güzeldi ama biraz uzundu. Biraz da yani daha dolu dolu olabilirdi diye düşünüyorum. Yani şimdi diyeceksiniz daha ne olacak, adamlar bir sürü hediye dağıtmış falan ama sanki biraz sıkıcıydı arkadaşlar ya. Yani bilmiyorum ama vakit geçmedi bir türlü. Bir keyif alamadık. Bu arada emeği geçenlere gerçekten teşekkür ederim yani güzeldi. Siz bakmayın bana sıkıcı mıkıcı diyorum. Bu arada katılımcı sayısı beni inanılmaz şaşırttı arkadaşlar. Binin üstünde katılımcı vardı. Yani belki orada bin beş yüz iki bin tane adam vardı. Bu videodan da bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.
Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi ve koşu başladı. Toplu bir çıkış oldu diyebiliriz. üç numaralı Ayrton.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Bak yine tek teker attı ya.